Ey bütün dualara icabet eden, dua edenlere cevap veren Allah'ım! Bu mübarek Ramazan bayramı hürmetine bizleri af ve mağfiret eyle. Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Duanız olmasa neyinize kıymet vereyim buyuruyorsun. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Rabbim, bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle. Bizi hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti Rahman'a kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle Rabbim. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle. Yalvarıyoruz. Bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi.